Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız arkadaşlar. Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Yeni bir dünya kuracağım. Hayatta kalma. Kolay olsun ya. Hilelere izin vereyim arkadaşlar. Envanteri korumayacağım arkadaşlar. İşte böyle. Bonus sandık olmasın. T N T falan. İşte böyle arkadaşlar, kuruyorum. Hemen kuralım şöyle. Bu arada Shader Pack'te oynayacağım arkadaşlar. Shader Pack'im var. Gördüğünüz gibi su baksana ne güzel gözüküyor. Ama birazcık kötü Shader Pack. Tek bunu bulabildim. Yoksa daha yüksek, daha güzel Shader Pack indirecektim de. kırk tane Shader Pack denedim. Bundan kötü hepsi. O yüzden de en iyisini seçtim. Arkadaşlar bu arada bana oyun önerin. Bana oyun önerin ki ben de video çekebileyim arkadaşlar. Aa, iki tane crafting table yaptım. Neyse şunları al şöyle. Azıcık daha odun kırayım, başlayayım işime. Şöyle. Oha, ne kadar da uzağa vurdum lan. Neyse şunu alalım. Köy vardır inşallah ya. Köy mü? Küçük at ne yapıyorsun küçük at? Küçük at. Aha. Orada bir tane domuz var. Durun. Bakın arkadaşlar suyun güzelliğine. Tek suyun güzelliği var bana göre. Daha yok herhalde. Aa, bir de lav, lava hiç bakmadım lan. Lava hiç bakmadım arkadaşlar. Lav güzel mi diye. Böyle akıcı şeyler güzel diye biliyorum. Shader Pack'te. O kadar da güzel shader pack değil arkadaşlar. Bunu buldum, bunu aldım yani.
İstediğinizi söyleyin. İsterseniz on gigabaytlık bir oyun söyleyin. Yüklerim arkadaşlar. Şimdi övünmek gibi olmasın ama benim telefonum güzel olduğu için, iki yüz elli altı gigabaytlık bir telefon olduğu için istediğinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar çekinmeden. Sanki birisi izleyecek beni. Mal mal videolar çekiyorum. Hiç kimse beni izlemez zaten. Kim aratır ki? Kurumuş boğazım. Bak herkes kurumuş boğazım. Aga be, aga be. Bu ne ya? Aga be neymiş ya? Ergenlerin yeni ürettiği laf. Aga be. Çok saçma lan aga be. Aga be. Bu ne ama? Bayağı bir yemek toplayacağım arkadaşlar. Çünkü kolay yemek çok önemli Survival'da. Hatta en önemlisi bile diyebiliriz. Bu arada ben sürüm kaçta oynuyordum lan? Unuttum ama. Tamam, madene gelme vaktimiz geldi. Ama ilk önce şunları da keseceğim. <laughs> Cani Eren. Küt. Tamam, yeteri kadar yemek topladım da şunları keseceğim. Az önce elim takıldı, vuramadım. Lan. Bu arada bugün okula gitmedim. Size video çekiyorum, okula gitmedim. Annem kızdı ama. Oh yeah. Oh. Buradan düşersem ölür müyüm? Aa! Tamam. Atladım ama öldüm. Ay, bir şey oldu işte. Bir şey oldu. Hmm, şuradan bir tane kazma yapak. Şöyle demirleri kırak. Oha, bayağı bir çıkıyor lan. bir on sekiz oynuyorum lan galiba ben.
Bir tane fırın yapak. Şöyle. Şöyle koyalım şunu. Kömür yok değil mi? Allah! Köpek öldü galiba. Mecbur tahtaları koyacağız. Tahtaları niye pişirdiğimi de bilmiyorum. Tahtalarla. Aa, koyun olmuş. Ha tamam, kömür oldu. Dur arkadaşlarım ne zaman oyuna girebilir? Daha son dersteler galiba. Arkadaşlar bir günde üç video çektim şu anda yani. Babam daha olmazsa beş altı videolara kadar çıkarım herhalde. Ders olmazsa, ödev vermezlerse hocam. Dur dur, pişirme şeyleri, pişirme pişirme. Şunları pişir. Al bunları pişir. Oh şöyle. Tamam. yedi dakika olmuş, daha oynarız ya. on iki dakika falan. Hemen demir set olmayı düşünmüyorum. Anca artarsa olacağım. Çünkü hemen demir set olma saçma bence. Bana saçma geliyor. Size bilmiyorum, herkese göre düşüncesi farklı. Bu arada bir zombi gelirse bana bir vursa ölüyorum ha. Resmen. Hadi be piş. Demirleri pişireceğim. yirmi üç tane demir var. Bak şu mağaraya girmedik. Şu mağaraya girelim. Çok karanlık ya. Dur, parlaklığı arttırabiliyor muyum? Şarjım da on iki. Parlaklık yok mu? Parlaklık yüz yaptım parlaklığı. Demir var burada. Çok değişik gözüküyor lan.
Çok değişik gözüküyor. Hadi be. Şöyle geliyordu galiba. Aynen bak geldi. Şimdi şunu şöyle, şunu şuraya koy. Çubuk şöyle yapacağım, dur. Çubuk yapacağım şöyle. Sonradan da şöyle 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 şöyle. Tamam arkadaşlar, şimdi gidebiliriz. Burası Minecraft. Hiçbir bırak oyun diye severim. Burası Minecraft. Hiç bitmez burada savaşmak. Oha, maden ne kadar da büyük lan. Yuh. Oğlum çok değişik lan bir on sekiz madeni. bir on sekizliyim galiba ben. Öyle yükledim ama. bir on sekiz madeni çok değişik. bir ellilere kadar gideriz herhalde. Ben büyüyünce bir doksan olur. Hatta on doksan olurum. İnşallah altında lav yoktur. Yokmuş. Güzel. Burası Minecraft. Hiç bitmez burada savaşmak. Çok değişik lan. Neyse. Aa dur lan, kömür var. Kömürü görmemişim oğlum. Bir sürü kömür var burada. yirmi tane vardır. Şöyle kır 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 kır. X P de geliyor. X P de geldi.
Şunu al. Tamam mı? Bunu al geri gönder. Karşı helikopter. Aa, hiç de süreye bakmadık. on iki dakika olmuş. Şöyle bir tane yatak yapalım. Ve sabah olsun, videoyu bitireyim. Aslında daha fazla çekebilirim de yani çok bir günde çok video çektiğim için on iki sekiz dakika falan işte çekiyorum. Durun arkadaşlar. Hem de şarjı dolduralım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve dur lan. Ve görüşürüz arkadaşlar.